Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Sulu çözeltilerde denge ünitesini anlatmaya devam ediyoruz. Asit baz dengesini anlatmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda ne yapacağız? Bu videomuzda ise suyun otoiyonizasyonu, pH ve pOH kavramlarından bahsedeceğiz. Bu terimlerin neler olduğunu anlatacağız ve nasıl bulunduğunu, sayısal olarak nasıl bulunduğunu anlatacağız. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Suyun otoiyonizasyonu. Sevgili çocuklarım, önce şöyle bir soruyla başlayalım. Normalde saf su elektrik akımını iletir mi? Hepinizin cevabı büyük bir ihtimal iletmez olacak. Çünkü saf suyun içerisinde iyon yoktur. Doğru mudur? Ama saf su çok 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 az da olsa arkadaşlar elektrik akımını iletir. Sebep işte suyun kendi kendine otoiyonizasyonundan kaynaklı ortamda oluşan H artı ve OH iyonlarından kaynaklı olur arkadaşlar. 25 santigrat derecede Arrhenius dediğimiz vatandaş, birinci videodan hatırla arkadaşlar. Arrhenius kimdi? Asit baz tanımı vardı değil mi? Asit baz tanımını yapan Arrhenius 25 santigrat derecedeki saf suyu incelediğinde H2O'nun kendi kendine iyonlarına ayrışarak H artı ve OH eksi iyonlarını oluşturduğu ama bunların derişimlerinin inanılmaz küçük ve kaç olduğunu bulmuş arkadaşlar. 10 üzeri eksi 7 molar bundan, 10 üzeri eksi 7 molar bundan oluştuğunu bulmuş. Saf suyun içerisinde H artı ve OH derişimleri eşit olmak zorundadır. Neden? Çünkü bakın katsayısı 1 aldığınızda bir tane H2O parçalandığında bir tane H artı bir tane OH eksi. Bu denklemi böyle görebileceğiniz gibi bu denklemi aynı zamanda şöyle de görebilirsiniz arkadaşlar. 2 tane H2O eşittir. Denge reaksiyonu H3O artı artı OH eksi şeklinde de ifade edilebilir. Her ikisi de birbirinin aynısıdır. Sıkıntı yok arkadaşlar. 10 üzeri eksi 7 molara 10 üzeri eksi 7 molar olarak bulunmuş. Peki şimdi reaksiyon, bu reaksiyon sonuçta denge reaksiyonu değil mi? Ha, o zaman suyun denge halinde denge sabitini yazacak olursak denge sabiti nasıl yazılıyordu? Ürünlerin derişimleri bölü girenlerin derişimleri. Ama neler yazılıyordu? Gazlar ve suda çözülmüş iyonlar yazılıyordu. Ürünlerde suda çözülmüş iyonlar, yani iyon halinde bulunan tanecikler var ama girenlerde sadece sıvı var. O zaman bu reaksiyonun denge sabitini yazacak olursak H artının derişimi çarpı OH'ın derişimidir ve <clears throat> arkadaşlar 10 üzeri eksi 7 çarpı 10 üzeri eksi 7 derseniz 10 üzeri eksi 14'e eşittir. Buna da ne denir arkadaşlar? Suyun denge sabiti K su. Dikkat edin, bu değerler kaç santigrat derece için geçerlidir? 25 santigrat derece için geçerlidir. Altını çizdim, yüksek sesle söylüyorum. Sevgili çocuklarım, asit baz dengesinde aksi belirtilmediği sürece sıcaklık hep kaç alınacak? 25 santigrat derece alınacak. Bu verdiğimiz değerler 25 santigrat derece için geçerlidir. Hocam neden? Çünkü hatırla, K su dediğimiz değer sadece sıcaklıkla değişiyor.
Şimdi delta H büyüktür 0 yazmışız ya buraya. O zaman bu tepkime endotermik. Ama getirsem ben şuraya artı ısı yazsam. Mesela sıcaklığı arttırsam. Sıcaklığı arttırdığımda denge ne tarafa kayar? Ürünlere. Denge ürünlere kayarsa ortamdaki H artı ve OH derişimi ne yapar? Artar. Dolayısıyla bu değerler artık 10 üzeri eksi 7 değil, ondan daha büyük. Atıyorum 10 üzeri eksi 6, 10 üzeri eksi 5 gibi değerler olur. Bu durumda da ne olur arkadaşlar? Suyun denge sabit dediğimiz sabit sayısal değer değişir. Bu sabit sayısal değer kaç santigrat derece için geçerlidir? 25 santigrat derece için geçerlidir. Unutmayın. Şimdi saf suyun içerisinde asit çözdüğünüzü düşünelim. Asit çözdüğümüz zaman asit neydi? Ortam H artı iyonu veren değil mi? H artı iyon derişimi ne yapar? Artar. H artı iyon derişimi arttı. Denge ne tarafa yürür? Girenlere. Denge girenlere yürürse OH derişimi ne yapar? Azalır. O zaman son durumda H artı OH'tan büyük olur. Çözelti asit çözeltisi olur. Baz çözdüğünüzü düşünelim. Yani NaOH çözdüğümüzü düşünelim atıyorum. Ortama bu sefer OH verdim. OH iyon derişimi arttı. Denge sola kaydı. Denge sola kaydığı için H artı derişimi azaldı. OH H artıdan büyük olduğu için bu sefer de çözelti ne özellik göstermeye başladı? Baz özellik göstermeye başladı. Ama eğer her ikisi de eğer birbirine eşitse, yani 10 üzeri eksi 7, 10 üzeri eksi 7 ise her ikisi de bu tür çözeltilere veya saf suya biz ne diyoruz arkadaşlar? Nötr yapı diyoruz ya da nötr çözeltiler diyoruz. Ortama H artı ya da OH iyonu vermeyen maddelerin sulu çözeltileri de ne özellik gösterecektir? Nötr özellik gösterecektir ve bu çözeltilerde H artı OH derişimine eşit olacak. Ama K su sonuçta sadece sıcaklığı değiştiriyor ya. O zaman sen sıcaklığı değiştirmediğin sürece H artıyı arttırsan OH azalır. OH'ı arttırsan H artı azalır. Çarpım hiçbir zaman değişmez. O da kaça eşittir? 10 üzeri eksi 14. Bakın burada bir skala çizmişiz. pH metre çizmişiz. Mesela H artı derişimi 10 üzeri eksi 9 olursa OH derişimi 10 üzeri eksi 5. İşte H artı 10 üzeri eksi 11 olduğu zaman OH derişimi 10 üzeri eksi 13, 10 üzeri eksi 3. Çarptığımız zaman gördüğünüz gibi hep 10 üzeri eksi 14'e eşit. Peki herhangi bir çözelti bu aralıktaysa, yani nötrün solundaysa OH derişimi gördüğünüz gibi H artıdan büyük. O zaman bu çözeltiler hangi çözeltileri ifade eder arkadaşlar bize? Bazik çözeltileri, baz çözeltilerini ifade eder ki baz çözeltilerinde OH derişimi H artı derişiminden daha büyüktür. Ama çarpımları her zaman 10 üzeri eksi 14'e eşittir. Bu tarafa geçtim, sağ tarafa. Sağ tarafta ise bu sefer H artı derişimi OH'tan daha büyük gördüğünüz gibi ama çarpımları yine 10 üzeri eksi 14'e eşit. H artı OH'tan büyük olduğu için bu bölgedeki bulunan çözeltilerin ise ne özellik gösterecektir arkadaşlar? Asidik özellik gösterecektir diyoruz. Suyun otoiyonizasyonu dediğimiz şey bu. H artının ve OH'ın oluşması ve H artı derişiminin OH derişiminin 25 santigrat derecede 10 üzeri eksi 7'ye eşit olması, K su değerinin de 10 üzeri eksi 14'e eşit olmasıdır sevgili gençler.
O zaman ben herhangi bir çözeltideki H artı derişimini bulursam ya da OH derişimini bulursam H artıdan OH derişimine geçiş yapabilirim. OH derişiminden de H artı derişimine geçiş yapabilirim. Mesela işte dese ki adam bize H artı derişimi eşittir 10 üzeri eksi 5 molar olan bir çözelti derse, o zaman direkt şunu diyebilirim ki çarpımlar 10 üzeri eksi 9'a 10 üzeri eksi 14'e eşit olacağına göre OH derişimi 10 üzeri eksi 9'dur ve H artı OH'tan büyük olduğu için bu çözelti ne özellik gösterir derim? Asit özellik gösterir deriz sevgili gençler. Evet, H artı suyun otoiyonizasyonu pH ve H artı ve OH derişimlerinin çarpımı böyle. Peki pH ne? pH dediğimiz kavrama gelince gençler, pH dediğimiz kavram bir maddenin, bir çözeltinin asitliğini ve bazlığını tanımlamada kullandığımız en basit değerlerdir. Yani o hani 10 üzeri eksi 5'ler, 10 üzeri eksi 3'ler, 10 üzeri eksi 9'lar herhangi bir asit çözeltisinde ya baz çözeltisinde H artı veya OH derişimi çok daha küçük değerler olabilir. Bunun için de bunu daha sade göstermek için ne kavramı türetmişler? pH ve pOH kavramı türetmişler. Peki nasıl buluyoruz pH ve pOH kavramını? Burada küçücük bir logaritma bilgisine ihtiyacımız var ki pH dediğimiz kavram eksi logaritma H artı derişimi, pOH dediğimiz kavram da eksi logaritma OH derişimidir. Burada sadece bilmemiz gereken şu. Log 10'un değeri kaçtır arkadaşlar? Log 10 eşittir doğal logaritmadır 1'dir. Log 10 üzeri herhangi bir A dersem buradaki A dediğim değer nereye geçer? Başa geçer. A çarpı log 10 gelir arkadaşlar. Buradan burası da 1 olduğu için bu eşittir kaçtır? A'dır. Başka bir bilmemiz gereken şudur ki arkadaşlar. Mesela log A artı B dersek buradan ne çıkacak arkadaşlar? Log A çarpı B dersek bu log A artı log B olarak bileceğiz. Log A bölü B dersek bu da log A eksi log B olarak bileceğiz. Birkaç tane işlem bileceğiz. En fazla bu kadar çıkar. Hatta şunlar çıkmaz bile altta verdiklerim. Şu ikisini bilmemiz logaritma açısından bizim için yeterli olacak. Şimdi pH dediğimiz kavram H artı derişiminin eksi logaritmasını alacaksak saf su için düşündüğümde kaç santigrat derecede? 25 santigrat derecedeki saf su için pH eşittir eksi logaritma 10 üzeri eksi 7 dersem H artı derişimi 10 üzeri eksi 7 idi. Şu eksi 7 başa geçer. Eksi ile eksinin çarpımı artı 7 yapar. Log 10'un değeri de 1 olduğu için pH kaç geldi? 7. Aynı şeyi pOH için düşündüğümde o da 7 gelir. O zaman 25 santigrat derecedeki sulu çözeltilerde pH artı pOH kavramı her zaman kaça eşittir? 14'e eşittir. Yani size pH'i verildiyse oradan pOH'a geçiş yapabilirsiniz. Ve bu değerlerden ne yapabilirsiniz arkadaşlar? H artı ve OH derişimlerini bulabilirsiniz. Mesela adam size dese ki pH eşittir 2 olan bir çözelti dese. pH'in 2 olabilmesi için bu çözeltideki H artı derişiminin kaç olması lazım? 10 üzeri eksi 2 olması lazım. Neden? Çünkü 10 üzeri eksi 2'nin eksi logaritmasını alırsam eksi log 10 üzeri eksi 2. Eksi 2 başa geçer. Artı 2 yapar. O da log 10'da 1 olduğu için sonuç 2 çıkar. Mevzu anlaşıldı mı? Sana pH'ı ya da pOH'ı verirse Sen oradan H artı ve OH derişimlerine geçiş yaparsın. O çözeltinin de asit mi baz mı olduğunu çok rahat belirleyebilirsin. Evet, anlattığımız yeri örneklerle tamamlayalım, pekiştirelim gençler. Mesela demiş ki H artı derişimi 10 üzeri eksi 3 molar olan sulu çözeltinin pOH değeri kaçtır? İki yolla çözebilirsin. Ya H artı derişiminden OH'ı bulursun, oradan eksi logaritmasını alırsın. Ya da direkt pH'ı bulursun, sonra da toplamları 14 olacağı için pOH'a oradan geçiş yapabilirsin. Şöyle yapalım. Önce pH'ı bulalım isterseniz. pH eşittir eksi logaritma 10 üzeri eksi 3 dersem. Eksi 3 başa getir. pH dediğimiz kavram kaç geldi? 3. Toplamları 14 olduğuna göre pH artı pOH eşittir 14 ise şuraya 3 yazarsam artı pOH eşittir 14'ten pOH kaç geldi arkadaşlar? 11 geldi. Geçtim ikinci örneğimize. İkinci örneğimizde işi birazcık daha bir işlem basamağı daha soktuk oraya. Yoksa yukarıdaki sorudan çok büyük bir farkı yok. 11.2 gram KOH ile hazırlanan 20 litre. O zaman bu çözeltinin önce derişimini bulacağım. Peki molarite eşittir neydi? N bölü V. V hazır mı? Hazır, bak hacim belli. O an bana mol lazım. Hemen molü bulalım arkadaşlar. N eşittir M bölü MA'ydı. 11.2 bölü MA'sını hesaplarsanız 56 gelir. Kaç mol geldi? 0.2. 0.2 molü. Molaritesini hesaplıyorum. 0.2 bölü 20'den ne yapar arkadaşlar o da? 10 üzeri eksi 2 molar yapar. Peki çözeltimiz ne? KOH. Kuvvetli bazlarımızdan bir tanesi. 1A grubunun bazları. KOH iyonlarını ayrıştırdığımızda K artı artı OH eksi. Peki 1 ayrıştığında 1 bundan 1 bundan. 10 üzeri eksi 2 molarlık çözeltide 10 üzeri eksi 2 molarlık ne oluşur? OH oluşur. Bu durumda pOH dediğimiz kavram kaç gelir? 2 gelir. pH dediğimiz kavramda kaç gelir arkadaşlar? 12 gelecektir. Devam. Başka bir örneğimiz. 25 santigrat derecedeki sulu çözeltiler ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Başlıyorum. Birinci ifade H artı OH'tan büyükse o zaman çözelti ne? Asit. Ve çarpımlar 10 üzeri eksi 14 olacak ya. Değer verebilirsin eğer karıştırıyorsan. Mesela 10 üzeri eksi 6'ya 10 üzeri eksi 8 verdiğimizi düşünelim. pH kaç gelir? 6. pOH kaç gelir? 8. Dolayısıyla da pH pOH'tan küçüktür. Bu ifade doğru. Ya da şöyle düşünebilirsin. H artı OH'tan büyükse çözelti asittir. Asit çözeltilerinde de pH 7'den küçüktür gençler. Dolayısıyla bu ifade 7'den küçük, pOH da 7'den büyüktür. Bu ifade doğru. 2. H artı OH'a eşitse çözelti nedir? Nötrdür. Çözelti nötrse pH 10 üzeri eksi 7 değildir. pH kaçtır? 7'dir. Şöyle dese doğru olurdu bak. OH eksi derişime eşittir 10 üzeri eksi 7 deseydi. Veya işte H artı derişimi 10 üzeri eksi 7'dir deseydi olurdu. Ama pH kaç çıkar arkadaşlar? 7 çıkar. Üçüncüsüne geldim. H artı küçüktür OH ise yani çözelti bazsa değil mi? OH daha büyük. Yine değer ver. Bu sefer buraya 10 üzeri eksi 6, buraya 10 üzeri eksi 8 ver. pOH kaç gelir? 8. pH kaç gelir? 6. pH 7'den büyüktür diyor bu ifade. Doğru. Cevabımız 1 ve 3'tür gençler.
Geldik diğer bir örneğimize. 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar HCl çözeltisinin pOH değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi burada yapacağımız iş şu ki arkadaşlar, 5 çarpı 10 üzeri eksi 2, bak log 2'yi vermiş. Bu sefer de HCl iyonlarını ayrıştırdığım zaman H artı artı OH eksi mi? Peki burası 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 molarsa %100 iyonlarını ayrışacak çünkü HCl kuvvetli bir asit. Buradan 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 oluştu. H artı derişimi 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 ise pardon şurası Cl olacak gençler. H artı derişimi 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 ise çarpımları biliyorsunuz, öğrendik artık. H artı çarpı OH eksi derişimi neye eşit oluyordu? 10 üzeri eksi 14'e. Buraya 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 yazarsam OH derişimi kaç gelir arkadaşlar buradan? 2 çarpı 10 üzeri eksi 13 geldi mi? Burası ne yapar? 10 üzeri eksi 15. 10 ile çarparsak 10 üzeri eksi 14 yapar. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi bunun eksi logaritmasını alıyorum. Alalım arkadaşlar. POH'ı hesaplıyorum. Eksi log 2 çarpı 10 üzeri eksi 13. Peki biz biraz önce bir şey dedik ya. Çarpım durumlarında ne yapıyorduk? Topluyorduk. Yani bu değer aslında eksi log 2 eksi log 10 üzeri eksi 13'e eşit. Tamam. Çünkü önündeki eksiden dolayı şurası artı olacaktı. Önündeki eksiden dolayı eksi oldu. Peki log 2'nin değerini kaç vermiş? 0.3. O zaman burası eksi 0.3. Şurası kaç gelir? Artı 13 gelir. Toplarsanız ne yapar arkadaşlar? 12.7 çıkacaktır pOH dediğimiz kavram gençler. Tamam. Sıradaki örneğimiz. 25 santigrat derecede çizilen grafik ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Grafiğe baktığımızda H artı ve OH derişimlerinin ters orantılı olduğunu verilmiş. Öyle midir? Evet öyledir. Çünkü K su dediğimiz değer neye eşitti? H artı derişimi ile OH derişiminin çarpımına eşit. Ve bu değer de kaçtı? 10 üzeri eksi 14'tü, sabitti. Birisini artırırsan diğeri azalıyor. Gördüğünüz gibi A noktasında her ikisi de birbirine eşit olduğu için A noktası bana hangi noktayı ifade eder? Nötr çözeltiyi ifade eder. Peki bir nolu ok yönüne gittikçe H artı derişimi ne yapıyor? Artıyor. H artı derişimi arttığı için OH derişimi ne yapar? Azalır. O zaman bu bölge madde hangi bölgeyi ifade eder bana? Asit. Peki şu bölge hangi maddeyi ifade eder? Baz maddesini, yani bazik bölgeyi ifade eder arkadaşlar. A noktası nötrdür. Evet. Birinci ok yönünde pH artar. Birinci ok yönünde H artı derişimi ne yapıyor? Artıyor. Mesela kaç oluyor? 10 üzeri eksi 7 diye. 10 üzeri eksi 6 oluyor. 10 üzeri eksi 5 oluyor. 10 üzeri eksi 4 oluyor. Ne yapıyor bak pH? 6, 5, 4 diye azalıyor. Sonuçta asitlik arttıkça pH sıfıra yaklaşır gençler. Onun için bu ifade yalan. Birinci ifade doğru. İkinci ok yönünde OH iyon derişimi artar. Evet. Sonuçta bu tarafa doğru gidiyoruz gençler, değil mi? İkinci ok yönünde. Mesela kaç? 10 üzeri eksi 6. Mesela 10 üzeri eksi 2. Mesela 10 üzeri eksi 1. Mesela 1 gibi arkadaşlar ne yapacaktır? Artacaktır. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Cevabımız 1 ve 3 geldi.
Sıradaki örneğimiz. Sıradaki örneğimize gelince 0,05 molar H2SO4 çözeltisinin 100 mililitresine 900 mililitre su ilave edilirse çözeltinin pOH değeri kaçtır diye, kaç olur diye sormuş. Gençler bir kere bu seyretme işlemi değil. Hacim 100 mililitreydi. Su ilave ettim. 900 mililitre su ilave ederek hacmi kaç litreye çevirdim? 1 litreye, yani 1000 mililitreye, doğru mu? 100 mililitreydi. 1000 mililitre oldu. Peki hacim kaç katına çıktı? 10 katına. Hacim 10 katına çıkarsa derişim 10'da birine düşmez mi gençler? O zaman burası 0,05 molardı. 0,005 molar olur. Mesela anlaşıldı mı? Bunu buradan düşündüm. Bu da nereden geliyor aslında? M1 çarpı V1 eşittir M2 çarpı V2. Hatırla, sıvı çözeltiler kısmında, molarite kısmında anlatmıştık. Buradan da yapabilirsin. Son derişimi bulduk mu? Bulduk. Şimdi H2SO4 iyonlarını ayrıştıralım. H2SO4 iyonlarını ayrıştırdığında 2 tane H artı artı SO4 eksi 2 şeklinde ayrıştı. Burası 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 molarsa bak şuraya öyle yazdım. O zaman burası 10 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar yapar. Çünkü 1'e 2. Burası da 10 üzeri eksi 2 yapmaz mı arkadaşlar? H artı derişimi 10 üzeri eksi 2 ise pH dediğimiz kavram kaç gelir? 2. Ama bana neyi soruyor? pOH soruyor. O zaman pOH dediğimiz kavramda 12 gelecek. Dikkat edin. pH'ı hemen bulup da işaretlemeyin. Dikkatsizliğinizden sorunuz gitmesin. Diğer bir örneğimiz. Yanına verilen çözeltiye 900 mililitre su ilave edilirse son çözeltinin pH değeri kaç olur? Şimdi bu öğrenciye ilk bakışta birazcık tuzağa çeken bir sorudur. Dikkat edin arkadaşlar. Önce hatalı çözümü yapıyorum. Der ki öğrenci pH 12 ise H artı derişimi kaçtır? 10 üzeri eksi 12'dir der. Sonra da hacim 100 mililitre, 900 ilave edersek hocam biraz önce yaptık. Hacmi 10 katına çıkarırsak derişim 10'da birine düşecek. Yani bunu 10'a böleceğim. O zaman son durumda H artı derişimi 10 üzeri eksi 13 olur. Dolayısıyla da pH kaç olur arkadaşlar? pH da 13 olur der. Büyük bir ihtimal A şıkkına da bunu koymuştur. Şak diye atlarsınız. Dikkat edin. Sevgili gençler, şimdi bu çözeltimiz asit mi baz mı? Ne? Ona göre cevap vermeniz lazım. pH 12 ise pOH değeri kaçtır arkadaşlar? pOH değeri 2'dir. Yani bu çözelti baz baz. O zaman sen baz gibi davranıp ona göre soruyu çözeceksin. Yani OH derişimine göre işlem yapacaksın. Peki OH derişimi bu durumda kaçtır arkadaşlar? OH derişimi 10 üzeri eksi 2'dir. Şimdi M1 V1, M2 V2 yapalım arkadaşlar. Ya da direkt 10'da birine düşürürdük de böyle de yapalım. 10 üzeri eksi 1, pardon 10 üzeri eksi 2. POH 10 üzeri 2 olduğu için OH derişimi 10 üzeri eksi 2 oldu. Çarpı hacim 100 mililitre, yani 10 üzeri eksi 1 diyelim. Eşittir. Son hacim 900 ilave ettik. 1 litre oldu. Molarte son diyelim. Molarte son buradan kaç geldi? 10 üzeri eksi 3 molar geldi. Bu ne derişimi? OH derişimi. Dolayısıyla da pOH kaç oldu? 3 oldu. pH kaç oldu arkadaşlar? 11 oldu. Dikkat edin. Tekrarlıyorum. Çözeltimiz baz olduğu için OH'a göre yaptık arkadaşlar. Su ilavesi OH derişimini azaltacaktır. H artı derişimini değil. Devam.
Sıradaki örneğimiz. pH artı pH eksi pOH eşittir 2 olan çözelti için. Ben biliyorum ki öğrendim artık. pH artı pOH her zaman kaça eşitti? 14'e eşitti. pH eksi pOH da 2'ye eşitse taraf tarafa topla. Gitti mi şunlar? Buradan 2 tane pH eşittir 16 geldi mi? Bu durumda pH dediğimiz değer 8 geldi mi? pOH dediğimiz kavram kaç geldi? 6. H artı 10 üzeri eksi 8 gelir değil mi? H artı eşittir 10 üzeri eksi 8. OH derişimi kaç geldi arkadaşlar? 10 üzeri eksi 6. Çözelti ne çözeltisi oldu şu anda? Asit. Çözelti asit çözelti, pardon çözelti özür diliyorum. OH daha fazla olduğu için baz çözeltisi oldu. Birinci ifade doğru. Mavi turnusolu kırmızıya çevirir. Hayır. Çözelti baz çözeltisi olduğu için tyt bilgisi hatırla. Turnusolu neye çevirir? Maviye çevirir. Burada kırmızıya çevirir demiş. Sadece amfoter metallerle tepkime verir. Bazlar hatırlayacak olursanız sadece amfoter metallerle tepkimeye giriyordu. Bu ifade doğrudur. Cevabımız 1 ve 3'tür. Geldik şimdi diğer bir örneğimize. POH bölü pH eşittir 6. Bir kez daha yazıyorum. Ben ikisinin toplamının kaç olduğunu biliyorum. Kaç arkadaşlar? 14. pH artı POH 14 ve bölümleri de 6 çıkıyormuş. O zaman arkadaşım 12'ye 2 değil midir bu? Topladığın zaman 14 yapar. 12'yi 2'ye böldüğün zaman 6 yapar. POH 12, pH 2 ise o zaman H artı derişimi kaçtır gençler? H artı derişimi 10 üzeri eksi 2. OH derişimi kaçtır gençler? 10 üzeri eksi 12'dir değil mi? Eksi logaritmasını alırsanız bu rakamlar çıkar. Peki H artı OH'tan büyük oldu mu? Çözelti ne çözeltisi oldu? Asit. Onun için birinci ifade doğru. H artı derişimi 10 üzeri eksi 2 bulduk. Dolayısıyla 0.01'dir. Doğru. Su ilavesiyle pOH değeri azalır. Hemen yorumluyorum. Çözelti asit mi? Asit. Ona göre yapacağım bak. Çözelti asit olduğu için su ilavesiyle hacim ne yaptı? Arttı. Hacim arttığı için H artı derişimi ne yaptı? Azaldı. H artı azaldığına göre OH derişimi ne yaptı? Arttı. OH'ın artması demek pOH'ın azalacağı anlamına gelir. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? 1, 2 ve 3 oldu. Suyun otoiyonizasyonu ve pH, pOH kavramı dediğimiz kavram bu. Bitti mi? Hayır. Bu bölümde birazcık kuvvetli asitlerle de uğraştık arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda zayıf asitlerde pH, pOH nasıl bulunur? Onlardan bahsedeceğiz. O videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.